Değerli takipçilerim, birazdan elli yedi on ikide fırına atıyorum. Cep bankı açın, bekleyin. Evet şimdi bırak, parmağı bırak. Sihirli ellere bırak. Sihirli ellere bırak. Çantanın bana hikayesini üç kelime anlat.
Abi iki bin yirmi beş sıfır dört bin beş yüz maliyetimiz var.
iki bin yirmi beş yirmi ikilik sıfır pikotin dört bin beş yüz maliyet beş bin dolar istiyoruz. Özel renk bak sıfır ha. iki bin yirmi beş yirmi ikilik dört bin beş yüz maliyet beş bin istiyoruz. Evet kaldır indir. Ya Allah bismillah, renge bak. Oğlum ne güzel bir renk ya.
Evet abi.
Yeşil ne bu, askeri yeşil mi?
Petrol yeşiller.
Ördek petrol değil mi? Petrol. Hem de bak gold toka. Hikaye ne?
Abi iki bin yirmi beş sıfır dört bin beş yüz dolar maliyet.
iki bin yirmi beş on sekizlik pikotin e, gold tokalı dört bin beş yüz maliyet, biz istiyoruz beş bine. beş bin, beş bin, beş bin, beş bin. Maliyet dört buçuk, maliyet dört buçuk. beş yüz, beş yüz. Evet atalım fırına. Devam et, kaldır, kaldır.